Ticimax sayesinde offline'daki başarımızı online mağazamız olan avva.com.tr'de ve bağlı olduğu tüm third party mecralarda da yakalamış durumdayız. 7/24 sundukları hizmet bizi o kadar rahatlattı ki bugün in-house bir yazılım ekibiyle çalışsak bile bu kadar destek alamayız diye düşünüyoruz açıkçası.
Chakra.com.tr tarihinde en yüksek ciroyu Ticimax'ın altyapısıyla gerçekleştirmiş olduk. Kampanya döneminde satışlarımız geçen seneye göre 5 kat daha arttı. Ticimax tarafında bu dönemde ihtiyaçlarımızı karşılıklı olarak çok iyi anlayarak maliyetlerimizi yarı yarıya düşürdük.
Altyapımızı kiminle kuvvetlendirebiliriz, hangi firmayla çalışabiliriz? Bu bizim için çok önemliydi. Sektörde altyapısı ticimax olan bir sürü firmadan olumlu referanslar aldık. Sektörün önemli oyuncusu TJMax'ın sorularımızın ve sorunlarımızın çözümündeki proaktif yaklaşımı sürece geçişimizi kolaylaştırdı. Siteyi kısa bir eğitimden sonra aktif olarak verimli kullanmaya başladık. Heyecanla başladığımız online serüvenimizde çözüm odaklı TJMax'a gerçekten gönülden teşekkür ediyoruz.